Hiç fark ettiniz mi? Ne zaman birinden uzaklaşsanız, o kişi aniden size daha çok ilgi göstermeye başlar. Neden insanlar? Ancak siz mesafeyi koyduğunuzda sizi ister hale gelirler. Belki de bu, insan doğasının en şaşırtıcı sırlarından biridir. Barbara'nın başına gelenler, tam da bu tuhaf sorunun cevabını ararken başladı. Barbara, hayatında sayısız kez aynı senaryoyu yaşamıştı. Bir adım geri çekildiğinde, etrafındaki herkes ona doğru bir adım atıyordu. Peki, bu gerçekten bir oyun muydu? Yoksa insan psikolojisinin derinlerinde saklı bir mekanizma mı? Neden bu böyle oluyor? Diye kendi kendine sormaktan kendini alamıyordu. İşte Barbara'nın bu sorunun peşine düşerek, stoacı bir bakış açısıyla insan ilişkilerini anlamaya çalıştığı eğlenceli ve biraz da düşündürücü hikayesi. Kıtlık prensibinden, ulaşılmaz olmanın cazibesine, kaybetme korkusundan kendi değerini yeniden keşfetmeye kadar Barbara'nın keşfettiği 5 şaşırtıcı sebep, sizde de merak uyandıracak. Hazır mısınız? Çünkü belki de bu yolculuk, sizin de insan ilişkilerinize bambaşka bir gözle bakmanızı sağlayacak. Birinci sebep, kıtlık prensibi. Az olan her zaman daha değerlidir. Barbara bir sabah, yine kendine aynı soruyu sormaya başladı. Neden insanlar, ben onlara karşı soğuk davrandığımda daha çok peşimden koşuyor? Bu kez, sorusuna biraz daha derinlemesine yanıt aramaya karar verdi. Biraz araştırma yaptı ve karşısına kıtlık prensibi çıktı. İnsan psikolojisine göre, bir şeyin arzı ne kadar azsa, o kadar değerli görülür. Barbara, bu prensibin çocukluktan itibaren hayatımızın her alanında var olduğunu fark etti. En basit örnek olarak, nadir bir oyuncağın çocuklar arasında nasıl en çok arzu edilen şey haline geldiğini hatırladı. Kıtlık prensibini kendi hayatına uyguladığında, bazı şeyler netleşmeye başladı. Geçen yıl bir arkadaş grubu ile düzenli olarak buluşuyordu ve her buluşmaya katılıyordu. Ama bir gün işler değişti ve yoğun programı nedeniyle birkaç toplantıyı kaçırdı. İşte o anda, arkadaşları onun yokluğunu daha fazla hissetmeye ve tekrar katılması için daha çok çaba göstermeye başladılar. Demek ki, diye düşündü Barbara, az bulunur olmak, seni daha değerli yapar. Bu düşünce Barbara'ya, insan ilişkilerinde her zaman erişilebilir olmamanın neden bu kadar etkili olduğunu anlamasına yardımcı oldu. Kıtlık prensibini kullanarak sosyal çevresinde daha dengeli bir duruş sergilemeye başladı. Daha az sıklıkla katılmak, daha az yanıt vermek veya bir süreliğine geri çekilmek, onun çevresindekiler tarafından daha çok istenmesini sağladı. Belki de az bulunur olmanın yolu, biraz gizem yaratmaktan geçiyor.
Diye kendi kendine mırıldandı. Peki sizlere soruyorum. Hayatınızda kıtlık prensibini test etmeye cesaret eder misiniz? Veya daha önce cesaret ettiniz mi? İkinci sebep, insanların keşfetme ihtiyacı. Gizem her zaman cezbeder. Barbara, ikinci sebep üzerinde düşünmeye başladığında, insan doğasındaki derin bir ihtiyacı fark etti. Keşfetme ve anlama arzusu. İnsanlar, bilinmeyenin peşinden gitme eğilimindedir. Bir gizemi çözmek, bir bilmeceyi tamamlamak gibi, tatmin edici bir deneyimdir. Barbara, geçmişte tanıştığı bir adamın ilgisini ilk başta çok yoğun gösterdiğini ama zamanla bu ilginin azaldığını hatırladı. Ama ne zaman o adamla iletişimini kesti ve biraz gizemli davranmaya başladı, adam yeniden hayatına dahil olmanın yollarını aramaya başlamıştı. Bu durum, Barbara'ya Stoacı Bilge'nin sözlerini hatırlattı. Kendin hakkında her şeyi açık etme. Gizem her zaman çekicidir. Barbara, bu stratejiyi biraz daha derinlemesine incelemeye karar verdi. Örneğin, sosyal medya hesaplarında eskisi kadar sık paylaşım yapmamaya başladı. Kendisi hakkında daha az bilgi vermeye odaklandı. Aynı zamanda, arkadaş toplantılarında her zaman sessiz kalmamayı seçmek yerine, konuşmalarını stratejik olarak şekillendirdi. Herkesin merakını uyandıracak kadar bilgi verir. Ama asla tüm hikayeyi anlatmazdı. Sonuç olarak, insanlar onun hakkında daha fazla bilgi edinmek istediklerinde daha fazla çaba harcamaya başladılar. Barbara, gizem yaratmanın sadece ilişkilerde değil, hayatta da çok işe yaradığını öğrendim diye düşündü. Gizemli olmanın insanlar üzerinde nasıl güçlü bir etki yarattığını fark ettikçe, bu stratejiyi hayatının her alanında kullanmaya karar verdi. Üçüncü sebep, ulaşılmaz olma, herkesin elde edemediğini elde etme isteği. Barbara, üçüncü sebep üzerinde kafa yorarken, eski bir aşk hikayesini hatırladı. Bu hikayede, ne zaman birisiyle yaklaşıp samimi olmaya çalışsa, karşı tarafın ilgisinin azaldığını fark etmişti. Ancak ne zaman kendini geri çekse, aynı kişiler aniden daha fazla ilgilenmeye başlıyordu. Neden? Cevap basitti. İnsan doğası gereği, ulaşılmaz olanı elde etme arzusu taşır. İnsanlar, elde edemedikleri şeylerin peşinden koşma eğilimindedirler. Barbara, Stoacı Bilge'nin öğütlerini dinlerken, bu durumu daha iyi anlamaya başladı. Bilge ona şöyle dedi. İnsanlar, ulaşılması zor olan şeyleri elde ettiklerinde kendilerini başarılı hissederler. Bu, onları motive eden bir içgüdüdür. Barbara, bu düşünceyi test etmek için hayatında küçük değişiklikler yapmaya karar verdi. Eskiden sürekli telefonlara yanıt verir, herkese açık bir şekilde hayatını paylaşırdı. Ama şimdi, belirli bir gizem katmaya ve kendini biraz daha ulaşılmaz kılmaya başladı. Bu değişikliklerin sonuçları hemen fark edildi. Etrafındaki insanlar, onunla daha fazla vakit geçirmek için çaba sarf ediyor.
davetlerine katılması için daha fazla uğraşıyorlardı. Bu bir oyun değil, diye düşündü Barbara. Bu, kendi sınırlarını belirlemek ve insanlara gerçek değerini göstermek. Artık Barbara, insanların ona olan ilgisini çekmek için kendini biraz geri çekmeyi öğrenmişti. Ve bu, sadece ilişkilerde değil, iş hayatında ve sosyal çevresinde de işe yarıyordu. Dördüncü sebep, kaybetme korkusu, elimizden gidene daha çok bağlanırız. Barbara bir gün, eski bir arkadaşının düğününe katıldığında, bu sebep üzerinde düşündü. Düğün sırasında, gelin ve damadın birbirlerine nasıl bağlı olduklarını izlerken, aklına bir düşünce geldi. Neden insanlar, birisini kaybetme korkusu yaşadıklarında ona daha çok bağlanırlar? Bu düşünce, Barbara'nın kendi hayatında da sıkça deneyimlediği bir duyguydu. Stoacı bilge ona, insanlar, bir şeyin ellerinden gideceğini düşündüklerinde ona daha sıkı sarılırlar demişti. Barbara, bu kavramı derinlemesine düşündü. Kaybetme korkusunun, aslında insanların kendilerini güvende hissetme arzusundan kaynaklandığını fark etti. Bir ilişkide, bir kişi geri çekildiğinde, diğer kişi bir kayıp hissi yaşar ve bu da bağlanma ihtiyacını artırır. Barbara, bu düşünceyi daha da ileriye götürdü ve fark etti ki, bir ilişkide sadece karşı tarafı değil, aynı zamanda kendini de kaybetmekten korkan taraf daha güçlü bir bağ oluşturuyordu. Bu farkındalık, Barbara'ya ilişkilerde ve hayatın diğer alanlarında kaybetme korkusunu nasıl yönetmesi gerektiğini öğretti. Artık, birini kaybetmekten korkmaktansa, kendini bulmaya ve değerini keşfetmeye odaklanıyordu. Stoacılar gerçekten haklı, diye düşündü. Eğer kaybetme korkusunu kontrol edebilirsen, ilişkilerde ve hayatta daha güçlü olabilirsin. Beşinci sebep, kendi değerini yeniden keşfetme, uzaklaşarak kendini bulma. Barbara, son sebebi düşündüğünde derin bir nefes aldı ve kendi içsel yolculuğuna çıktı. Uzaklaşmanın sadece karşı tarafı değil, aynı zamanda kendisini de değiştirdiğini fark etti. Uzaklaşmak, kendine değer vermek ve kendi sınırlarını belirlemek demekti. Bu süreçte, Barbara kendini daha iyi tanıdı ve kendi değerini daha fazla takdir etti. Stoacı bilge, bir gün ona şöyle demişti: Kendine değer vermezsen, başkalarının da sana değer vermesini bekleyemezsin. Barbara, bu sözlerin ne kadar doğru olduğunu zamanla fark etti. Uzaklaşmak, kendine olan sevgisini ve saygısını yeniden kazanmak demekti. Bu süreçte, kendine daha çok zaman ayırmaya, hobilerini keşfetmeye ve kendine yeni hedefler koymaya başladı. Bu değişim, etrafındaki insanların ona olan ilgisini de artırdı. Artık insanlar, Barbara'nın enerjisine, özgüvenine ve bağımsızlığına hayranlık duyuyordu. Barbara, uzaklaşarak kendini bulmak, sadece başkalarını değil, en çok da seni etkiler, dedi kendi kendine. Artık, ilişkilerde ve hayatta, yalnızca başkalarının ona nasıl davrandığına değil, kendisinin kim olmak istediğine odaklanıyordu. Barbara'nın Stoacı yolculuğundan öğrendikleri.
Barbara, bu 5 sebebi keşfettikten sonra, insan ilişkilerine ve hayata çok daha geniş bir perspektiften bakmaya başladı. Uzaklaşmanın, bazen insanlara kendinizi yeniden tanıtmanın bir yolu olduğunu ama daha da önemlisi, kendi içsel değerlerinizi bulmanın ve korumanın bir aracı olduğunu fark etti. İnsanlar neden sizden uzaklaştığınızda sizi istiyorlar sorusunun cevabı, belki de düşündüğünden daha derinlerde saklıydı. Kendi değerini bulmak ve bu değeri yansıtmaktan geçiyor. Siz de Barbara'nın bu yolculuğundan bir şeyler öğrendiniz mi? Yorumlarda kendi düşüncelerinizi ve deneyimlerinizi paylaşın. Stoacı felsefenin hayatınıza nasıl dokunduğunu bize anlatın.